Urla Çeşmealtında bugün sizlere 4 katlı kocaman bir malikanenin tanıtımını yapacağım. Evet, 4 katlı malikanemiz. Buradan lokasyonumuzu söylemek istiyorum size. Çeşmealtı'na 1 kilometre mesafedeyiz. İskele dediğimiz bölgeye 4-5 kilometre mesafe bir manzaramız var. Gerçekten 180 derece bir manzara. Evet, şimdi arkamda manzarayı görüyor olmanız lazım. Buradan neredeyse İzmir'e kadar, İzmir'in hatta tamamını buradan görebiliyorsunuz ve şu anda biz bahçe bölümündeyiz. 4 katlı dediğim gibi şu anda zemin katındayız. Hatta bunun altına da -1, -2'ye bile gireceğiz. Hemen teknik detaylarımızı vermek istiyorum sizlere. 1250 metrekare arsa payımız var. 4 katlı bir malikane, 5+2. 5 tane odamız var, 2 tane açık mutfak salonumuz var. Hem zemin katta hem de onun bir kat üstünde açık mutfak salonumuz var. Ayrıca bunun yanında 2+1 bir tane de müştemilatımız ya da artık misafir evi olarak mı kullanırsınız, ona siz kendiniz karar vereceksiniz birazdan. Bunların yanında 100 metrekare büyüklüğünde bir havuzumuz var. Deprem kaçış tünelimiz var. Evet, ilk defa deprem kaçış tüneli olan bir evi geziyoruz sizlerle ve satışa çıkartıyoruz. 3 adet kilerimiz var. Arkada bir bahçemiz var, ön tarafta bir bahçemiz var ve içinde en güzel olan şeylerden birisi, onu çok sevdim ben. Hiç düzenler bozulmamış, çok yaşlı zeytin ağaçlarımız var. Her şey yemyeşil. Yani burası mavi ile yeşilin bir bütün olduğu ve şu anda Urla'nın da kalbi olan bir noktadayız. Muhteşem bir manzara. İsterseniz daha fazla uzatmayalım ve hemen evimizi gezmeye başlayalım. Garaja geldiğimiz yol burası. Aynı zamanda havuzun altında da bir kapalı garajınız var. Burada da size özel iki araçlık daha kapalı garajınız var. Bu arada burada hemen iki girişimiz var. Bir tanesi birinci kattan girebileceğiniz, evin ana girişine girebileceğiniz bir yer ve hemen garajın içinde de şuradan hemen girmeyeceğim ama kabaca göstermek istiyorum. Garajın içinden de zemin kattan hemen girebileceğiniz, hatta tamamen orasını bağımsız olarak kullanabileceğiniz bir kat o bölümde. Buradan da oraya bir girişimiz var. Biz merdivenlerden çıkıp birinci kattan ana yaşam alanına gideceğiz.
Evet, biz şimdi ana yaşam alanına gidiyoruz. Şu anda tabii ki burada neredeyse kış geldi diyebilirim. Bu bölüme baktığınızda hem burası yazın yemyeşil oluyor, muhteşem, sonbaharda da ayrı bir güzelliği var. Yaprakların sarardığını düşünün. Ev zaten yeşille mavinin bütünleştiği bir alanda. Çıkıyorsunuz, daha giriş kapınızın üstünden her yerden 180 derece manzaranız var. Buna odalar dahil. Buradan arka bahçeye gidiyoruz ama ona evin içinden gireceğiz. Evimizin ana giriş bölümü burası. Fakat biz şu anda evimize girmeyeceğiz. Öncelikle bahçeyi dolaşmak istiyorum. Bahçede anlatılacak çok şey var ve çok büyük bahçe alanımız var. Hemen şöyle biraz geçebilirim. Bu az önce garaj alanımızdı. Garajın üst tarafı. Burası toprakla kapatılmış. Yani isterseniz burayı yeşil alan, çimen olarak kullanabilirsiniz. Vallahi bunun derinliğini bilemiyorum ama belki de şöyle bir fantezi yapıp burasını hobi bahçesi olarak da kullanabilirsiniz. Evet, evimizin kuçusu da geldi. Şimdi buradan gene hem manzaramıza bakmak istiyorum hem de bu zemin kattaki evimizin zemin katının bahçesi. Oradan da full manzaramız var. Az önce ilk giriş konuşmasını yaptığımız bir bölüm ve onun altında girişte söylemeyi unuttuğumuz bir kapalı garajımız, hatta iki tane kapalı garajımız var. İkinci olarak da bu bölümde bir seramız var. Ama birazdan bakacağız, orayı farklı amaçlarla da kullanabilirsiniz. Sizlere söylemiştim, burada çok yaşlı zeytin ağaçlarımız var ve bunların kesilmemiş olması, burada yaşamaları çok çok da güzel. Şu gördüğümüz bölüm, burası az önce sizlere bahsetmiştim. Hatta şimdi Doruk istersen bunun içine bir bakalım. Buradan hem havuz alanımıza iniyoruz hem de seraya geçebiliyoruz. Buradan hemen şöyle bir seraya göz atmak istiyorum. Tabii ki şu anda kullanım dışı ama siz bu serayı aktif hale getirebilirsiniz. Hatta ve hatta benim başka bir düşüncem de var. Şu anda aktif sera olarak kullanılabilir. Artık siz nasıl değerlendirirsiniz bilmiyorum ama burası bir çalışma ya da bir hobi alanı olarak da kullanılabilir. Vallahi çok amaçlı kullanılabilir. Artık siz nasıl kullanırsınız bilmiyorum ama burası hem ışık alan hem de gene aynı manzarayı görebildiğiniz bir yer. Evet, bütün masmavi ve yeşil, bunun ikisini bir arada görebiliyorsunuz. Evet, o zaman hemen şimdi aşağıya geçelim.
Sera alanımızdan çıkıyoruz. Bunları vurgulamak istiyorum ama tabii ki bence en güzel şeylerinden birisi şu doğası. Bakın burada gene çok yaşlı zeytin ağaçları var ve üstünde de bayağı bir zeytin var. Girişte söylemiştim. 2+1'lik bir tane de müştemilatımız var. Tabii ki siz burayı isterseniz müştemilat olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de misafir evi olarak kullanabilirsiniz. Kendi banyosu, iki tane odası, mutfağı olan bir bölüm. Ama şu anda biz orayı da gezmeyeceğiz. Çünkü o kadar değerli alanlarımız var ki. Çok da videoyu uzun tutmayalım diyorum ama Doruk ne dersin? Bayağı uzun olacak gibi.
Öyle gibi.
Ve şu anda buranın -2'si diyebileceğim bir bölümdeyiz. Çünkü müştemilat ve seranın olduğu bölüm -1, burası da -2. -2'deyiz ama hala buradan muhteşem bir manzara var. Bu manzarayı görebiliyorsunuz. Havuzumuzun büyüklüğü 100 metrekare. Çok büyük bir havuzumuz var. Dediğim gibi şu anda kış olduğu için kullanıma kapalı. Şu anda kış olduğu için de yapraklarımız döküldü. Siz bir de burayı yazın göreceksiniz. Muhteşem. Şu anda da öyle kesinlikle. Burada çok büyük bir alanınız var. Burada ailenizle, arkadaşlarınızla, dostlarınızla çok güzel yemekler ve havuz başı partileri yapabilirsiniz. Tam parti alanı. Manzaraya bakmadan edemiyorum. Gerçekten her katından ve her noktadan manzaramız var. Ve buradan bir bütün olarak evimize baktığımızda komple havuzun aşağısından kademeleri görebiliyorsunuz. Ve isterseniz daha fazla merakta bırakmayayım ki öyle bir banyomuz var ki akıllara durgunluk verecek diye düşünüyorum. Sakın ola ki kaçırmayın. Şimdi evimize geçelim. Şu anda evimizin giriş bölümündeyiz. Ana kapıdan içeriye girmeden önce burada bir kapalı alan oluşturulmuş ki bu da benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Özellikle de kış aylarında ve yağmurda çok hoş oluyor. Evet, burada bir dresuar alanımız oluşturulmuş ve buradan asansörümüzden bahsetmek istiyorum. Unuttuğumuz şeylerden bir tanesi asansörümüz. Evimizin içinde bir de asansörümüz var. Evet, bunun için kusura bakmayın. Evde o kadar çok ayrıntı var ki gezerken benim bile kafam karıştı. Bu da çok güzel düşünülmüş bir kapı. İnanın az önce bu kapıyı atlamıştım. Doruk sağ olsun bana hatırlattı. Teşekkür ederim Doruk. Evet ve işlemeleri de görüyorsunuz. O kadar çok detay var ki valla arada çok pas geçtiğimiz şeyler olabilir. Sunum için o zaman bizi arayın. Şimdi ana yaşam alanına geliyoruz. Kapıda şöyle bir durum vardı.
Vestiyeri orada göremediniz ama burada vestiyerimizi size göstermek istiyorum. Girdiniz, hemen evin iç tarafında kapalı bir gömme dolabımız var. Vestiyer alanımız ve ayakkabılık. Burada bol miktarda dolabımız var. Burada da bir tuvaletimiz var. Buraya da geçtik. Şimdi buradan salonumuza geçiyoruz ve bu eve yakışır bir salon var. Gerçekten ciddi anlamda büyük bir salon. Şöminesi, manzarası muhteşem bir salon. Çok keyifli zamanlar geçirebileceğiniz bir yer. Bu arada şömineden bahsettim. Şömineyle tabii ki ısınabilirsiniz. Fakat evimizde de bir yerden ısıtma ve klima düzeni mevcut. Bunlar da aktif, bilginiz olsun. Salonumuzun hemen ön tarafı tamamen cam olarak dizayn edilmiş ki tabii ki bu manzarayı kapatmak olmazdı. Buradan karşıdaki adaları görebiliyorsunuz. Buranın gündüz manzarası farklı bir güzel. Maviyle bütünleşmesi, gece manzarası da ayrı bir güzel. Karanlığa bakmıyorsunuz. Burada şehrin ışıklarını da görebiliyorsunuz. O yüzden bence daha değerli. Salonumuz, salon bölümümüz, çok geniş bir salonumuz var ve burada ayrılmış bir bölümümüz var. Bu arada evde iki tane de çalışma odası oluşturulmuş. Gene söylüyorum, tabii ki siz çok farklı değerlendirebilirsiniz ama bu da çok güzel olmuş. Çalışma bölümü, çalışma bölümlerinden bir tanesi. Artık burada bir kütüphane oluşturulmuş. Okuma bölümü, bilgisayarlarınızı koyup özellikle de şu dönemde evden çalışıyorsanız buradan çalışmaya doyum olmaz diye düşünüyorum. Bakın bir sürü bütün bu bölümdeki adaları da görebiliyorsunuz ve bu manzarayı her odadan, her yerden görebiliyorsunuz. Buradan hemen mutfak bölümüne geçmek istiyorum. Bu hemen girişte koridorda da pas geçtim. Aslında burada bir televizyon ünitesi ve televizyon izleme bölümü oluşturulmuş. Salondan da burası ayrılmış. Burayı da ayrıca kullanabilirsiniz. Şu anda mutfak bölümüne geçiyoruz. Mutfak bölümü de bu eve yakışır şekilde büyük bir alan. Burada iki hatta 3 parça tezgahımız var diyebiliriz. Burası arka bahçemize çıkıyor. Burayı birazdan göstereceğim. Az önce sizlere söylemiştim. Bir çalışma bölümümüz daha var. Öncelikle çalışma bölümümüzü göstermek istiyorum. Ya inanın hani öyle keyifli ki kesintisiz full manzaranız var ve bu bölümler asla kapanmaz. Yani bu evi aldığınız zaman buraya bir şey yapılacak mı, önümü kapatacak mı diye öyle bir kesinlikle bir sıkıntınız yok. Burası da ikinci çalışma bölümümüz. Burada yan taraftan balkonunuzu görüyorsunuz. Ön taraftan da full karşıdaki deniz manzarasını ve adalar manzarasını görüyorsunuz. Mutfağa gene geliyorum. Şöyle geçerken hızlı bir şekilde bakmak istiyorum.
Burada mutfak depolama alanlarınız var ve ciddi anlamda büyük bir tane buzdolabımız, dipfrizimiz ve arka tarafta da gene üstlerde gördüğünüz üzere depolama alanları. Buranın en keyifli alanlarından bir tanesi de bu ankastrelerimizin olduğu bölüm. Böyle bir tasarıma da daha önce dolaştığımız evlerin hiçbir tanesinde rastlamadık. Gene buradaki L şeklinde olan tezgahımızın bir bölümünün üst tarafında depolama alanları var. Üst tarafa kadar da bu depolama alanları devam ediyor. Şurayı da hemen sizlere göstermek istiyorum. Evet, burayı da açabilirsem hemen şöyle bakacağız sinekliğimizle. Burada küçük bir kış bahçesi oluşturulmuş. Dediğim gibi yani hani bunu sürekli söylüyorum ama en değerli şeylerinden bir tanesi ya her odaya, her köşeye, her noktaya gittiğinizde buradan kesinlikle öyle bir mimari yapılmış ve tamamen her yerden denizi görebiliyorsunuz. Evet, kış bahçemizden de isterseniz şimdi çıkalım. Az önce söylediğim noktaya tekrardan gidiyoruz. Evimizin bir de arka bahçesi var. Ve bu bahçe çok çok farklı şekillerde değerlendirilebilir. Artık bunu bir peyzaj mimarıyla mı konuşursunuz yoksa kendiniz mi tasarlarsınız? Onun için bir şey söyleyemiyorum. Burada bir verandamız var. Buradan yukarıya çıkmayacağım. Buradan kademeli olarak arka bahçeniz var. Bu zaten hafif bir teraslama yapılmış. Ama dediğim gibi burası güzel bir peyzajla muhteşem olur. Aslında normal şartlarda da çok güzel gözüküyor ama tabii ki bir sonbahar ve kış olduğunu düşünürsek, hatta şurada son kalan kırmızı yapraklarımızı görebilirsiniz. Ama yazın burası yeşil oluyor. Sonbaharda da kıpkırmızı ve sarı oluyor. Bu tonlar da çok güzel. Ama burada bir bahçemiz var ve bunu çok farklı da değerlendirebilirsiniz. Evet, buradan hemen tekrar mutfağımıza geri dönüyoruz. Evet, şu kapıyı da kapatayım. Köpeğimiz içeriye girmesin. Şimdi buradan hemen bir üst katımıza çıkacağız. Merdivenlerimiz ahşap. Burada çok ahşap rengi kullanılmış. Duvarlarımız aydınlık beyaz tonlarda ve yerlerimiz ahşap. Hemen üst kata çıktık. Üst katımıza çıkar çıkmaz şu odacığımıza girmek istiyorum. Burası çamaşır odası, çamaşır, kurutma ve ütü odası olarak kullanabileceğiniz bir bölüm. Evet.
Şunu da söylemek istiyorum. Her odada ayrı ayrı elektrik panoları var. Bol miktarda da gördüğünüz üzere anahtarımız var. Burada da gene her bölüm değerlendirilmiş bir depolama alanı, büyük bir depolama alanımız var. Evet, evin herhalde en güzel yerlerinden bir tanesi, belki de en güzeli, hatta biraz sonra göreceğinize şaşıracaksınız diye düşünüyorum. Evin ana yatak odasındayız. Devasa bir yatak odamız var. Muhteşem bir manzaramız var. Alt kattan çok çok daha iyi bir manzara. Tabii ki yükseldikçe manzaramızın açısı da genişliyor. Ve buradan her sabah bu muhteşem manzaraya uyanıyorsunuz. Çok keyifli. Önünde de kocaman bir balkonumuz var. Şimdi burada zaten metrekare falan vermek istemiyorum. Yani devasa bir alan. Ayrıca tabii ki böyle bir evde unutulması mümkün olmayan bir yer. Burada bir giyinme odamız var. Burada dar bir koridordan geçiyorsunuz ki hiç dar bir koridor değil. Burada da genişleyen bir alanımız ve tabii ki burada doğal bir aydınlatmamız, hatta küçük bir balkonumuz da var. Buradan arkaya bahçe alanına bakıyorsunuz. Burada gene bu eve yakışır bir şekilde kocaman bir giyinme odamız var. Ve evet, bence evin en can alıcı noktasına geçiyoruz. Ana banyomuz, ana yatak odasının banyosu. Burası büyük bir oda şeklinde ve çok farklı bir tasarımı var. Her köşesinde çok farklı detaylar var. Hatta giriş kapısından başlayabiliriz ki bu camlar bile özel Doruk detaylarını verecektir diye düşünüyorum. Gene aynı şekilde yan tarafta da bunlar farklı bir sanat eseri diyebilirim. Burada bir küvet oluşturulmuş. Buradan tabii ki bir aydınlatma ve balkona çıkış alanı var ama burada farklı bir tasarım söz konusu. Burada ayrı ayrı çift iki tane lavabomuz var. Bu da çok farklı bir banyo tasarımı. İnanın bu tarzda hiç bir tasarım görmedim. Daha devam ediyoruz. Banyo turumuz bitmedi. Herhalde bir bölüm bunu yapabiliriz. Evet, burada bir duşakabinimiz var. Ve duşakabinimizin özelliklerinden bir tanesini de söylemek istiyorum. Duşakabinin arka tarafı full cam. Yan tarafta full cam ama hiçbir endişeniz olmasın. Burada çok rahat duş alabilirsiniz. Zaten önümüzde bir tane ağaç var. Şu anda yaprakları dökülmüş olsa bile burası çok mahrem. Yani görülebilecek hiçbir alanı yok. Çok çok da keyifli. Yani camın önünde duş almak da ayrı bir keyif. Ve duş başlıklarımızı da göstermek istiyorum. Doruk, bunun ayrıntılarını herhalde çekersin. Çoklu bir duş başlığımız var. Evet, herhalde ayrıntıları gördünüz. Buradan bitmedi. Şimdi de muhteşem bir alana daha çıkıyoruz. Ve burada bir Jacuzzi'miz. Büyük bir jacuzzi'miz var ve buranın üç bir tarafı da açık. Full buradan manzarayı izleyebilirsiniz. Manzaranızı izleyerek burada da bir jacuzzi keyfi yapabilirsiniz. Vallahi herhalde böyle bir banyo görmedik Doruk. Bundan sonra görür müyüz bilmiyorum ama çok keyifli. Buradaki tuvalet bölümlerini de görüyorsunuz diye düşünüyorum. Herhalde ayrıntısına girmiyorum. Şuradan geçerken hemen sizlere bir şey daha göstermek istiyorum. Buradan perdelerimiz de otomatik buradan kontrol edebiliyorsunuz. Evet, bunu da geçerken göstermiş olalım. O zaman şimdi kaçıncı kat oluyor Doruk? 3. Üçüncü katımıza. Aslında üçüncü katımız, zemini de sayarsak dördüncü katımız oluyor ama evet, peki Doruk'u kırmayalım. Üçüncü katımız diyelim. Ve şu anda üçüncü katımızdayız. Burada iki tane odamız var. Vallahi Doruk ya, merdivenleri çık çık çık, inanılmaz. Keşke asansörü kullansaydık ya. Hiç söylemiyorsun Doruk. Neyse. Aşağı inerken asansörü kullanırız. Şimdi en üst katımıza geldik. En üst katımızda hemen burada bir küçük depolama alanımız var. Elektrik panosunun olduğu bölüm. Evet. Burada vakit kaybetmiyoruz. Hemen karşıdaki odamıza geçiyoruz. Bu kattaki odalarımızdan bir tanesi. Gene çok çok büyük bir odamız var burada ve arka bahçeye bakıyor ki arka bahçenin değerini buradan daha güzel anlarsınız. Burada küçük bir balkonumuz da var. Dediğim gibi burada teraslama yapılmış. Burayı çok amaçlı kullanabilirsiniz ve nefis bir alan. Orayı da değerlendirebilirsiniz ki mutlaka değerlendireceksiniz. Evet, burada gene ayrı bir depolama alanımız var ve çok büyük bir depolama alanı. Çatı katında eğimli de geliyor zaten. Burayı da bol bol kullanabilirsiniz ve buradan bu kattaki ortak banyo tuvaletimize geçiyorum. Evimizde porsiyonlar çok büyük. Her şey hacimli. Burada gene uzun bir gördüğünüz üzere lavabomuz var. Ve burada bir alan daha yapılmış fakat tamamlanmamış, bitmemiş. Bu alanda sauna olarak tasarlanmış ve şu anda finalize edilmemiş. Tabii ki siz burayı sauna olarak değerlendirebilirsiniz. Hamam, sauna artık hangisi hoşunuza gidiyorsa. Ve üst kattaki son odamızdayız. Burada depolama alanlarımız var. Yaşam olduğu için çok fazla açmak istemiyorum. Gerçi yeterince açtık.
Gene büyük bir odamız var. Çok kullanışlı dikdörtgen şeklinde ama L şeklinde de bir giriş bölümümüz var. Koridorumuz var. Burada da bir minik bir depolama alanımız var. Neyse Doruk, istersen çok ayrıntıya da girmeye gerek yok. Ve dediğim gibi bu odadan da manzaramız var. Manzaramız var derken hepsinden var. Bir tek arka odada arka bahçeye bakıyordu. Onun haricindekilerin hepsi ön tarafa ve şu manzaraya bakıyor. Ve tabii ki ne kadar yükseğe çıkarsanız manzaramız da o kadar güzel oluyor. Evet. Şimdi isterseniz bu balkondan bir bakalım manzaramıza. Hatta ben şöyle geleyim. Burada şu anda bugün hatta 2 gündür çok fazla sis var bu civarlarda. O yüzden karşı tarafı göremiyoruz ama buradan karşı İzmir'e kadar görebiliyorsunuz açık bir günde. Şu anda tabii ki bize olan yakın adaları görebiliyoruz. 180 derece buradan hiç kesintisiz bir manzaranız var. Sol tarafta çam ağaçları, zaten içinde bulunduğunuz bölüm 1'e doğayla bir bütün. Evet, şimdi o zaman -1'e gidelim. En alt katımıza geçelim. -1'deyiz. 4 katlı demiştik. -1, onun üzerine 3 kat daha devam ettik. Şu anda -1'deyiz. Size ilk videonun giriş kısmında şundan bahsetmiştim. Şu anda bu kapıyı açamıyorum. Kapalı garajımız burada. Bizim aracımız da burada. İsterseniz aracınızı buraya park edip buradan da eve girebilirsiniz. Eve girdik. Burada hemen bir vestiyer alanı oluşturulmuş ve hemen sağ tarafta da birinci odamız var. Birinci odamızdan bahçeye buradan çıkabiliyorsunuz. Aynı zamanda da garajımızın üst tarafına da çıkıyorsunuz. Burası dolaştığımız bir bölümdü ve gene buradan manzarayı görebiliyorsunuz ve aynı zamanda burada muhteşem bir zeytin ağacımız var. Bayağı yaşlı bir ağaç, gömme dolap, her şey düşünülmüş. Bu -1'deki birinci odamız. Hemen Doruk, şurayı da bir göstermek istiyorum. Dediğim gibi her katta ayrı ayrı elektrik panolarımız var. Bence bu çok önemli ve değerli. Buradan hemen Buradaki depomuzu göstermek istiyorum. Merdiven altındaki bir depolama alanı. Vallahi kaç tane depolama alanı ya da kiler oldu ben sayamadım. Artık siz sayarsınız diye düşünüyorum. Ve evin ilginç noktalarından birisi, tabii ki burası ilginç noktalarından bir tanesi değil. Burası teknik oda. Size videonun başında da söylemiştim. Burada bir deprem kaçış tüneli var. Burada onun ayrıntısına giremeyeceğim. Burası deprem kaçış tüneli. Buradan dışarıya çıkıyorsunuz ve yukarıya çıkan burada bir tünelimiz var. Deprem kaçış tüneli oluşturulmuş. Bu da benim ilk defa gördüğüm ve duyduğum bir şey. Onu da belirtmek istiyorum. Koridorumuzdayız ve burada başka bir odamız. Buranın ortak banyo tuvaleti. Bu katın -1'in ortak banyo tuvaleti. Burada iki tane odamız var. Bir tane de açık mutfak salonumuz var. Ve açık mutfak salonundayız. İsterseniz sırf bu bölümü kapatıp belli zaman dilimlerinde, bilmiyorum yani sadece kışın, sadece yazın burayı kullanabilirsiniz. Ya da burayı aile fertlerinden, misafirlerinizden farklı kişiler gelip sadece bu bölümü kullanabilir. Güzelliği dışarıdan direkt buraya geliyor olabilmeniz. Arabanızı park ettiniz, buraya direkt gidebilirsiniz. Yukarıyla bağlantıyı kesebilirsiniz. Ve buradan kendinize ait, yani bu kata, -1'deki kata ait çok güzel bir bahçemiz var. Giriş katında yaptığımız konuşmayı da hatta en son burada bitirelim. Evet, mutfağımız, bunu bir eve hitap eden mutfak olarak düşünmeyin. Bu kata hitap eden bir mutfak olarak düşünürseniz gayet yeteri kadar. Hatta burada ne yapılır? Bence birazdan verandaya çıkacağız. Dışarıda nefis bir veranda var. Burada bence mangalınızı yapabilirsiniz. İşte bu mutfağı da hiç yukarıya çıkmadan buradan kullanabilirsiniz. Bu da çok güzel. Vallahi çok farklı şekillerde kullanılabilir. Bu kattaki diğer odamıza geçiyoruz. Gayet yeteri büyüklükte bir oda. Burada gene gömme gardıroplarımız var. 4 kapaklı bir gardırobumuz. Ortak banyo tuvaletimiz vardı. Dışarıda göstermiştik. Burada bu odaya ait bir tane de gene kendine özel bir tuvalet banyomuz var. Evet, vallahi dolaş dolaş bitiremiyoruz. Buradan isterseniz verandaya çıkabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi gene aynı şekilde, hani bunun hep üstüne bastırıyorum ama evin en önemli özelliklerinden bir tanesi bütün odalardan manzarayı görebiliyorsunuz. Evet, şimdi buradan verandamıza çıkmak istiyorum. Şu anda gene bu eve yakışacak büyük bir verandamız var.
Buranın zaten üst tarafı kapalı. Ola ki ben kışın burayı da kullanırım çünkü bahçeyi seviyorum diyorsanız ve dediğim gibi burada mangal ya da diğer etkinlikleri yapmak istiyorsanız burayı hemen camla da kapatabilirsiniz. Burayı da yaz kış bu alanı kullanabilirsiniz. Buranın benim sevdiğim özelliklerimden bir tanesi tabii ki yukarıları çok ayrı. Oradan manzarayı görebiliyorsunuz ama buranın güzelliği tabii ki burada bir çim, yeşil alanınız ve bu yeşille birleşen bir mavi alan var. Burada daha gördüğünüz üzere yapraklarımız sararıp dökülmemiş. Diğer taraflarda da arka bölümlerde ve yan taraflarda da bu sarmaşıkları ve yeşillikleri görebiliyorsunuz. Dediğim gibi sadece mevsimsel olarak bir sıkıntımız var. O kadar. Şimdi evimizi toparlayacak olursak ana binamız 4 katlı 5+2, içinde asansörü olan 2 tane mutfağı olan devasa bir malikanemiz. Aynı zamanda dışarıda bir müştemilatımız 2+1 ayrı bir ev olarak kullanılabilecek bir müştemilatımız, bir seramız ve 100 metrekare büyüklüğünde de bir havuzumuz var. Tabii ki bu muhteşem manzara eşliğinde. Evet, Urla'nın kalbindeyiz. Lokasyonumuz buradan Çeşmealtı'na 1 kilometre, buradan İskele'ye 4-5 kilometre mesafedeyiz ve Urla merkeze de buradan 7 kilometre mesafedeyiz.